Doğduğu zaman gayet sağlıklı bir çocuktu. altı aylıkken bir havale geçirdi.
Tabii bizim öncelikli hedefimiz Muhammed'i sosyalleştirmek oldu. Hem mental durumunu göz önünde bulundurarak bazı çalışmalar yaptık.
Spora başladıktan sonra çocuktaki gelişim bayağı bir yaşıtlarına yakın seviyede seyretti.
Iğdır'ımızda bir Muhammed'imiz var.
İki yıllık çalışma sonucunda artık şampiyonaya hazır olduğuna karar verdik.
Hedefim iki yüz yirmi beş yap, saniye yapmak istiyorum. Antalya'ya gidip şampiyon olmak istiyorum.
Muhammed Ali'nin babasıyım. Muhammed Ali bin dokuz yüz doksan beş yılında doğdu. Doğduğu zaman gayet sağlıklı bir çocuktu. Hiçbir sa- sağlık sorunu yoktu. altıncı ayı doldurduğunda altı aylıkken bir havale geçirdi. Havale sonucu Erzurum Araştırma Hastanesi'nde yirmi dört gün kadar tedavi gördü. Menenjit teşhisi koydular. Menenjit teşhisinden sonra tekrardan e, Iğdır'a döndük. Burada e, belli bir süre e, bize bayağı bir zorluk çıkardı. Yani bunun yürümesi, konuşması çok geç oldu. Yaşıtlarından bayağı geride. üç yaş, dört yaş civarında konuşmaya ve yavaş yavaş yürümeye başladı. Ondan sonra bunu rehabilitasyon merkezine götürdük. Rehabilitasyon merkezinde eğitim görmeye başladı. Bu eğitimi yaklaşık iki bin üç yılından işte iki bin on altı yılına kadar devam etti. Ondan sonra bayağı çocukta bayağı bir gelişmeler oldu. iki bin on sekiz yılında Semra Hanım'la tanıştık, spor hocasıyla.
Muhammed'le ilk tanışmamız iki bin on sekiz yılında üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde yapmış olduğumuz bir program, ailesiyle beraber programımızı izlemeye gelmişlerdi. Orada aileyi işte bizimle tanışmak istediğini belirtmiş. Ertesi gün annesi ve babasıyla yanımıza geldiler. Kendisinin bizimle tanışmak istediğini söyledi velisi. Biz Muhammed'i ilk gördüğümüzde içine kapanık, sessiz, konuşurken insanların yüzüne bakamayan bir genç olarak gördük. Tabii bizim öncelikli hedefimiz Muhammed'i sosyalleştirmek oldu. Hem mental durumunu göz önünde bulundurarak bazı çalışmalar yaptık. Muhammed'le antrenmanlarımıza iki bin on dokuz yılında başlayabildik. Çünkü o zaman daha hazırdı.
Semra Hanım'ın sayesinde spora başladı. Spora başladıktan belli bir süre sonra baktık ki çocukta bayağı bir gelişme var. Bu gelişme üzerine spora devam ettirdik çocuğu. Şu anda gelişimi bayağı güzel. Yani spora başladıktan sonra çocuktaki gelişim bayağı bir yaşıtlarına yakın seviyede seyretti.
Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hocam. İyiyim.
Muhammed, artık son aşamaya geldik.
Evet hocam.
Önümüzde bir yarışma var. Türkiye Şampiyonası. Ona katılacağız biliyorsun. Ee, sıkı çalışmamız lazım. Bugün antrenmanımızda beş tane yüz yirmi, beş tane yüz elli antrenmanımız var. Tamam mı? Surata geçtik artık. Biraz daha iyi olmamız için, güzel derece elde edebilmemiz için ee, sıkı bir antrenman yapalım. Senden güzel bir performans bekliyorum. Isınmaya başlayabiliriz. Hadi Muhammed. Ben Muhammed'in antrenman hocasıyım. Muhammed haftanın altı günü antrenmanlarına düzenli, disiplinli bir şekilde gelmekte. Muhammed'in gelişimi önceleri çok e, normal olmasına rağmen ama şimdi gelişimi çok güzel. İnanılmaz derecede gelişim sağlıyor. Örneğin e, yüz metreyi on sekiz saniyede önce geliyordu. Şimdi on iki saniyeye kadar indirdi. E, iki yüz metre koşuyor. yüz ve iki yüz metreci Muhammed. Muhammed başlayalım. Harikasın. Evet. Kaldır biraz daha. Gel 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 gel. Evet çok güzel. Biraz daha. Biraz daha. Evet çok güzel. Diğer ayağına geçelim Muhammed. Diğer ayağımıza geçelim. Harikasın. Biraz daha. Evet.
Ben bin dokuz yüz doksan beşte Iğdır'da doğdum. Dört kardeşim. En büyük benim burada. Annem, babam, ale, ailemle birlikte yaşıyorum. Ben spor seviyorum. Kış biraz demeden zorlamıyorum. Sitten gidip geliyorum zaten spora. Hocamla, Sem Hoca'yla çok ilgileniyor zaten. Musa Hoca'yla ilgileniyor. S P Hoca ilgileniyor.
Isınmamız çok güzel olsun. Hadi bakayım. Başlıyorsun. Hızlı. Canlı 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 biraz daha. Evet. Tamam. Harikasın. Muhammed önceleri biraz asosyaldı. Sonra biraz sosyalleşti. Ortamlara girdi. İletişimi gelişti. E, hocalarla iletişimi çok iyi oldu. Müsabakalarda e, çok uyumlu hale geldi bizimle. Söylediğimiz her şeyi yapabiliyor. İnanılmaz düzeyde gelişimi çok iyi. Muhammed, üç tane çıkışımız var. Ana antrenmana geçmeden önce güzel bir üç tane çıkışımızı yapalım. Ondan sonra ana antrenmana başlayalım. Tamam, evet, yerlerinize.
Ayarlamanı iyi yap. Harikasın. Odaklan. Dikkat. Çık.
Dünyamızda özel insanlarımız da var. Bakanlığımızın da bize vermiş olduğu görevlerin arasında da bu özel insanlarımızın spora kazandırılması var. İşte Muhammed de bunlardan bir tanesi. Iğdır'ımızda bir Muhammed'imiz var. Biz Muhammed'i bu tesislere geldiğinde tesislere adım atarken bile endişeliydi, çekiniyordu, korkuyordu, ne yapacağım, nereye geleceğimi düşünüyordu. Ama bugün Muhammed bu tesislerden ayrılmıyor. İşte biz Muhammedleri çoğaltmamız lazım. Muhammedlerin yanından diğer özel sporcularımızı da bir, iki, üç, beş, yedi, on ne kadar varsa hepsine ulaşmaya çalışıyoruz ve ulaşıyoruz da. Sadece atletizm değil, yüzmemiz var, judomuz var, basketbolda var, bocce'de var, tekerlekli sandalyede var. Bütün bu özel sporcularımızı yaklaşık on altı tesisimizde hepsiyle birlikte spor, spor yaptırıyoruz. Muhammed, şampiyonuz.
Şampiyon müdürüm.
Gül bakalım ya. Şöyle bir şampiyon edası ver bakalım ya. Bitireceğiz bu işi bu sene.
Seyredeceğiz. Seyredeceğiz müdürüm.
Muhammed'den sözü aldık.
Antrenmana ilk başladığımızda tabii tecrübesiz, e, tecrübesizdi. E, zamanla daha iyi ileri gittiğini fark ettik. Yol kat ettiğimizi fark ettik. Yavaş yavaş. E, bizim Muhammed'le Türkiye Şampiyonası'na katılma sürecimiz e, iki yıl falan sürdü. İki yıllık çalışma sonucunda artık şampiyonaya hazır olduğuna karar verdik. E, ilk şampiyonamıza katıldık iki bin yirmi iki yılında. O zaman e, yüz metre kategorisinde yarıştı ve sıralamasını dokuzuncu sırada tamamladı. Bu sene önümüzde yeni bir yarışmamız var. Yeniden katılacağız. Bu sene daha iddialıyız. Şampiyon olacağına inanıyoruz. Kendisi de buna çok istekli. Biz de o yönde beklentilerimiz var. Umarım amacımıza ulaşırız.
Önümüzde yakın zamanda Muhammed'in bir şampiyonası var. Allah'ın izniyle Muhammed'den Iğdır'a şampiyonluk getirmesini bekliyoruz ve istiyoruz da. Muhammed'de de o yetenek var. Onu yapabilecek güçte. Allah'ın izniyle şampiyon olacaktır. Muhammed'den beklentimiz o, o yönde.
Muhammed Ali e, sporla tanıştıktan sonra bayağı bir değişim yaşadı. Hani önceki Muhammed gitmiş, yerine başka bir Muhammed gelmişti. Sporla, spora bayağı böyle bir sevgiyle e, yaklaştı. Spor e, yaptığında baktım bayağı mutlu oluyordu, huzurlu oluyordu. Spora bir an önce sabah kalktığında bir an önce spora gidip başlama, koşmak istiyordu. Bu süreç devam ettikçe Muhammed Ali'de bayağı olumlu gelişmeler sağlandı. Bunu gözlemliyorduk. Tabii bu bizi de anne baba olarak bizi de mutlu ediyordu.
Pistten geliyorum, başlıyorum. Akşam beşe kadar. Akşam beş altıya kadar çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Bazen gençlik merkezine gidiyorum. Onlardan sohbet ediyoruz. Spor, spor yapıyorum, ısınma yapıyorum. Açma gelme yapıyorum. Hafta içi spora gidiyorum. Hafta sonu derneğe, derneğe gidiyorum. Kitap okuyorum. Televizyon izliyorum. Arkadaşlarımla sohbet ediyoruz.
Buradan Muhammed'in nazarında hepsine sesleniyorum. Bütün ailelerimize sesleniyorum. Çocuklarınızı spor tesisine getirin. Onlar devletin bütün imkanlarından istifade etsinler. Biz buna hazırız. Bütün tesislerimiz engelli erişimine açıktır. Araçlarımızla çocuklarımızı evlerden alırız. Çocuklarımıza antrenman yaptırırız. Spor tesislerimizden istifade ettirir. Tekrardan evlerine getiririz. Bu bizim için bir görev. Bu bizim için bir sorumluluk. Bizler bunun için varız. Muhammed, şampiyonun sözünü aldık.
Tamam müdürüm, ne oldu?
Arkamızda bak Iğdır var.
Evet müdürüm.
Onun da arkasında Ağrı Dağı var.
Evet müdürüm.
Ağrı Dağı gibi dimdik, güçlü madalyayı alacağız.
Evet müdürüm. Evet. Evet.
Boynumuza takacağız.
Evet.
Iğdır'a armağan edeceğiz.
Sağ ol müdürüm.
Tamam.
Tamam müdürüm.
Tamam bakalım. Çak.
Iğdır'da tabii Muhammed gibi bir çok gencimiz var, engelli bireyimiz var. Biz bunu Muhammed'le sınırlı tutmak istemiyoruz. Muhammed bunu başardı, özgüvenini kazandı, spor, iyi bir sporcu oldu. Diğer ailelere de seslenmek istiyorum. Gerek Gençlik Spor Bakanlığımızın, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonumuzun ve Iğdır Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün sunduğu hizmetlerden bu ailelerimizin çocuklarını da faydalandırmak istiyoruz. Lütfen bizimle buluştursunlar çocuklarını.